Yollar bana, ben sana hastayım bebeğim. Karavanımızı taktık. Birazdan yola çıkıyoruz.
Merhaba abi, sileyim mi?
<laughs>
beş lira abi. Ya seni Orkamp'a götüreyim mi?
Evet.
Vallahi mı? Bak bir gör, bayılacaksın vallahi. Açık mı inşallah? Değil.
Zaten Orkamp olması. Nasıl?
Bak burada bir tane birini yakaladım. Burada sizce ne yapıyor biliyor musunuz? Buraya çöreklenmiş. Karşıda Orkamp'ı kesiyor. Açılacak mı açılmayacak mı diye. <laughs> Buradan Balıkesir'e giderken işte kaç kilometre e, sürdü, ne kadar karavan çekme karavanla ne kadar e, litre benzin yaktı.
Oh my God.
Hepsini tek tek sizlerle ayrıca paylaşıyor olacağım.
Evet, yakıt tüketimi fazla olmasın diye doksan kilometrelik hız sınırı olan yolda biz elli kilometreyle gidiyoruz.
Bana bak.
Ta- e, tahminimce Balıkesir'e yarın sabah falan herhalde varmış oluruz. Gökhan beni manzaralı bir yere getirecekti. Kahvaltı için deniz manzaralı ama.
Deniz manzaralı demedim, manzaralı dedim. <laughs> Önümüzde Yol vermiyor, para istiyor galiba.
Sana da iyi bayramlar. Sana da iyi bayramlar.
Kaç para istiyorsun? Gel şuna bir bayram harçlığı ver. Gel. O zaman yola devam edelim.
Patili dostlarımızı unutmuyoruz.
Ne kadar fiyatları söyleyeyim hatta ben. Ee, karavan günlük.
Bilerek öyle çevirdim ki ben iş yaparken senin oturduğunu görsünler diye.
He. Terbiyesize bak. Şantajcı. Evde hummalı bir çalışma var. Bütün YouTube ekipmanlarımızı şarj ediyoruz. Buraları birazcık fazla karıştırmış olabilirim. Umarım fırça yemeyiz. <laughs> Evin her tarafında bir fiil <laughs> şarj aletlerimiz çalışıyor. Sabah saat beşte kargalar uyanmadan biz kalktık. Şansımızı bırakacağız diye biraz buruz. Ama onun için de en hayırlısı bu. Değil mi? Dudu. Dudu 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 dudu. <laughs> Saat altıya on var. on iki derece, on Nisan iki bin yirmi dört. Şu anda yol bilgisayarını da sıfırladım. E, depoyu da doldurdum. Şu anda evden çıkarken yüz seksen dokuz kilometredeyiz. Bakalım vardığımızda kaç kilometredeyiz? Ortalama tüketimimize bakalım. Şu anda e, beş nokta bir kilometre olarak gösteriyor. Sonra varınca da tekrardan bakacağız.
Karavanımızı taktık. Birazdan yola çıkıyoruz.
Merhaba abi, sileyim mi?
<laughs>
beş lira abi.
Ne oldu? Ne oldu, ne oldu, ne oldu? He? Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Uhu.
Gel, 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 gel. Gel, gel, gel oğlum gel. Gel. Ayağı hafif hasarlı, ona yanıma mama aldım da mama verelim. Gel lan, ne yapıyorsun? <laughs> Tamam, tamam. Sana da mı verelim? Sana da mı? Gel.
Herkese merhaba.
Selam.
Bugün bayramın ilk günü. Biz yollara çıktık. Uzun bir aradan sonra yollarda olmanın heyecanını yaşıyoruz. Gerçekten ben çok heyecanlıyım. Ee, bu sefer yalnızız. Kızımızı ve kedimizi İstanbul'da bıraktık.
Hangisine daha çok üzüldün? Kediden ayrılırken mi, kızından ayrılırken?
Ya ikisine de üzüldüm.
<laughs>
<laughs> İkisi de yanımda olmasını isterdim ama ikisi de ne yazık ki yanımda değil ama olsun. Bizim için de inşallah güzel bir e, karavan tatili olur.
Tamam. Aynen.
Evet, yakıt tüketimi fazla olmasın diye e, doksan kilometrelik hız sınırı olan yolda biz elli kilometreyle gidiyoruz.
Bana bak.
Ta-, e, tahminimce Balıkesir'e yarın sabah falan herhalde varmış oluruz. Şu an sabah daha yedi. E, sa-, yarın sabah yedide varır mıyız Gökhan'cığım?
elli iyidir.
elli ile falan gidiyoruz yani.
Güvenli.
Arabadan inip koşsak daha hızlı. Güzel bir tatil olsun. Güzel videolar çekelim. Videomuzu sonuna kadar izle, izlerseniz çok seviniriz. Beğen butonuna basarsanız çok seviniriz.
Ya seni Orkamp'a götüreyim mi?
Evet.
Vallahi mı? Bak bir gör, bayılacaksın vallahi. Açık mı inşallah? Değil.
Zaten Orkamp olması. Nasıl?
Kızım kapalı, sabahın beşinde yedisinde hani belki bir şeyler içeriz.
Gökhan, bayramın birinci günü bugün, o yüzden kapalıdır. Aa, ya bana buraya gelmek bir kısmet olmuyor ya.
Şu Orkamp güzel ya. Bir bakacağız dedik ya.
Tüh şansıma.
Bakayım. Oo, yüzde otuz da indirim varmış. Nihal koş koş, indirim var.
Koş Nihal koş.
Sevim koş.
Şansıma görüyor musun? Yine şansıma.
Bak burada bir tane birini yakaladım. Burada sizce ne yapıyor biliyor musunuz? Buraya çöreklenmiş. Karşıda Orkamp'ı kesiyor. Açılacak mı açılmayacak mı diye. <laughs> İlla ne alacaksın?
Şansıma.
Stanley'nin
Termosunu istiyorum.
termos da termos ama şansa bak kapalı ya. Tüh. Açık olsaydı alacaktım ben de şimdi. Üzgünüm canım, üzgünüm.
Bir de küçük ocaklardan istiyorum. Küçük gaz tüplü. Onlardan istiyorum.
Ya hemen alacaktım. Ben şu an ikisini de alacaktım ama kapalı işte, ne yapayım yani şansa. Üzgünüm.
Neyse. Şekersiz çayımı içeyim ben.
Evet, geldik sayılır. Şu anda beş kilometredir dimdik rampa tırmanıyoruz. Çok yaşa.
Beraber. <coughs> Gökhan beni manzaralı bir yere getirecekti. Kahvaltı için deniz manzaralı ama
Deniz manzaralı demedim, manzaralı dedim. Orman manzaralı.
ama o manzarayı bulamayınca böyle bir yeşillik alanda durduk. Şu anda Gemlik, e, Gemlik'in en üst taraflarındayız, böyle tepelerdeyiz.
Kokuyu aldın mı?
Nasıl?
Kokuyu aldın mı?
Çok güzel. Mis gibi kokuyor. Şimdi burada bir kahvaltı yapacağız. Benim telefonumu da alır mısın? Kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz.
Sesleri duyuyor musunuz? Kuş seslerini. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şu anda Gemlik'in en tepelerindeyiz. Tam tepeye çıktık. Çok güzel bir yer. Burada şimdi kahvaltımızı yapacağız. Yolumuza devam edeceğiz. Öyle alelade bir yerde durup kahvaltı yapmak istemedik. Nasıl olsa bol vaktimiz var. Geziyoruz. O yüzden mis gibi kahvaltı yapacağız şimdi burada. Kuş seslerini dinleyin. Çok güzel. Gökhan Bey hemen çaydanlığı çıkardı. Hemen hızlıca, çok aç galiba.
Anında bir çay.
Kahvaltıyı hazırlayacaksan ben hiç elimi değdirmeyeyim.
Vay arkadaş ya. Hazırlarım, niye hazırlamam?
Yumurtamız yok zaten. Normal kahvaltılıkları çıkaracağız, yiyeceğiz. Kullandın mı bunu? Ya o zaman bunu kullanırız.
Nihal beğenmedi burayı sanki.
Yok, çok beğendim. Yani istediğim manzara değil ama e, onun yerini tuttu. Çok güzel.
Ya sen böyle hep tepe manzaraları seviyorsun.
Ben tepe manzarasından aşağı bakmayı çok seviyorum.
Yani yol üzerinde öyle.
Hem yeşillik hem denizi seviyorum ama burası çok güzel ya. Burası şey gibi değil mi? Geçen sene Şarköy tarafında kaldığımız göl kenarındaki yere benzemiyor mu?
Evet.
Ama burası daha güzel. Burası daha güzel. Hani yeşilliği daha güzel.
<laughs> Önümüzde durdu.
Sana da iyi bayramlar.
Yol vermiyor. Para istiyor galiba.
Sana da iyi bayramlar.
Kaç para istiyorsun? Gel şuna bir bayram harçlığı ver. Gel.
<laughs> Ya dur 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 yavaş.
Ne oğlum? <laughs> Ya çekilsene deli. Ne yapıyorsun?
Korna yap, korna yap.
Hiç bana mısın deme ya. <laughs> Bayram harçlığı istiyor. Bu da tam Milka inekleri gibi baksana.
Aynen, baksana çok güzel, harika bir inek.
<laughs>
Bir de şey, onlar gibi iri bir de.
He. O zaman yola devam edelim.
Patili dostlarımızı unutmuyoruz.
Balıkesir'e elli kilometrelik yolumuz kaldı. Nihal'le geze geze gidiyoruz. Acayip keyifli geçiyor. Hani hiç böyle yoldan sıkılmadım. Tamamıyla çok güzel. Hani böyle seksen doksan kilometreye geçmiyorum zaten. Keyifle geldik. Bakalım gidince neler yaşayacağız. Yeri de çok merak ediyorum. Nasıl geçiyor Nihal?
Güzel geçiyor. Her navigasyonu, rotayı çevirdiğimizde hep kalan son üç saat. üç saatin altında bir düşemedik. Sürekli oyalanıyoruz orada burada. Rotayı değiştiriyoruz. Başka yollara giriyoruz. Yani hala <laughs> gelemedik.
Aslında ya şey, keyifle geliyoruz birazcık. Hani otobandan da direkt gelebilirdik ama o çok böyle keyifli gelmiyor karavanla sabit hızla. Hani böyle geze geze gelmek için şey yaptık. E beşten direkt geliyoruz. Şimdi beş dakika sonra camping alanındayız. Camping alanını da çok merak ediyoruz işin aslı.
Hmm. Ama sonuçta karavan için arabaya sokmak durumundayız şu an.
Ya hayır, onun için ayrı. Soktuktan sonra.
Kamp alanımız güzel. Güzel bir yere benziyor. Bayağı da karavancı var.
Ne kadar fiyatları söyleyeyim hatta ben. Ee, karavan günlük yüz altmış lira. Ondan sonra kaç kişi kalacaksa da kişi başı iki yüz lira günlük.
Hı hı.
İki kişi dört yüz lira. Çocuklar için de sıfır on iki yaş yüz elli lira para alıyorlar. Elektrik istiyorsan ayrıca elektrik için de günlük doksan lira para ödüyorsun. Ee, ve de arabanız burada kalsın istiyorsanız da günlük yüz lira otopark parası ödüyorsun.
Hı.
Ne güzel baksana ya, güzelmiş yeri, beğendim.
Ben de çok beğendim.
Böyle gölge falan ya böyle.
Evet, çok güzel.
Keyifli alan.
Hani buraları e, videoda izlediğimiz zaman bomboştu oralar.
Evet. Yerleşelim, devam edelim. Tam da ben de görünüyormuşum.
Şey, e, bilerek öyle çevirdim ki ben iş yaparken senin oturduğunu görsünler diye.
He. Terbiyesize bak. Şantajcı, sabotajcı. Sen dedin ya dışarı çık ben hallederim, bir şey lazım olur da seslenirim değil mi?
Hiç öyle bir şey demedim. O nereden çıkmış?
Bırak, bırak Allah'ını seversen.
Bak pirinç pilavı iki yapmışım, bir de basmati pirinç. Sağlıklı.
E, depoyu da doldurdum. Şu anda evden çıkarken yüz seksen dokuz kilometredeyiz. Bakalım vardığımızda kaç kilometredeyiz? Ortalama tüketimimize bakalım. Şu anda, e, beş nokta bir kilometre olarak gösteriyor. Sonra varınca da tekrardan bakacağız. İstanbul'dan Balıkesir'e geldik. Bakalım kaç kilometre yol yapmışız. Toplam birazcık da gezdik tabii. dört yüz yetmiş yedi kilometre yol yapmışız. Sıfırlamıştım. Ee, bakalım ne kadar yakıt tüketimimiz olmuş. Evet, ortalama sekiz nokta bir yakıt tüketimimiz olmuş. yüz kilometrede sekiz nokta bir. Bence gayet iyi benzinli bir üç bir araba için. Ben hani bir altı dizel arabayla çekiyordum. Yaklaşık dokuz buçuk on litreydi. Şu anda benzinli Duster'la İstanbul'dan Balıkesir'e geldim. sekiz nokta bir ortalamayla karavanla. Bence başarılı bir veri.